Bunu da yüzüne gözüne bulaştırdın Ali. Evet. Şimdi doğruyu söyle bana. Sor. Niye yaptın? Niye sattın Ömer'i?
Niye Ali abi? Niye kıydın bana?
Kes sesini.
Niye izin verdin ölmeme? Ali abi, bak bana.
Kes sesini!
Niye Ali abi? Niye yaptın? Ne dedim ben sana? En başa döneceksin demedim mi?
Dedin!
Bir başına kalacaksın demedim mi?
Dedin.
Hadi söyle. Vazgeçtim de. Pes ettim de. Sen kazandın de. Sen kazandın de.
Sen kazandın. Sen kazandın lan.
Bir sorunumuz var.
Ömer seni de mi öldürmek istiyor?
Ha?
Neyse boş ver. Neymiş sorunumuz?
Serdar kumarhaneye geldi, şantaj yapıyor. İliğimizi sömürecek herif.
Ne gülüyorsun?
Çünkü önüne gideni bu sefer kendim temizleyeceğim.
Yanlış anladın. Senden yardım istemeye değil, sana yardım etmeye geldim Ali. Serdar öterse en çok sen yersin. Bu işi bitirirsen kumarhaneye geri dönersin. Ortak olarak. Hadi Ali. Kimi kandırıyorsun? Her şeyi başlatan adamı öldürmek istemiyor musun sen ha? Ha? Seni katil yapan adamı öldürmek istemiyor musun?
Nasılsınız efendim?
Geç şöyle. Bugün buraya geldiğini kimseye söyledin mi?
Yok, dediğiniz gibi. Sizin burası güzel yermiş.
Güzelim tekne gitti. Bura kaldı. İlahi adalet.
Ne olarak işletiyorsunuz burayı?
Mezba. Evrakları getirdin mi?
Evet. Buyurun.
Bu itirafı hiçbir baskı olmaksızın kendi hür irademle yaptığımı teyit ederim. Ali Kırgız. Başla.
Bahsi geçen 18 Eylül 1997 tarihli kumarhane soygunu siz mi işlediniz?
Bunu götürünce Ömer serbest kalacak mı?
Evet, dediklerinizle örtüşürse olaylar Ömer Uçar serbest kalır.
Evet, ben yaptım. Ben işledim. 18.09.1997 tarihinde arka kapıdan içeri girdim.
Yalnız mıydınız?
Hayır, Cengiz Atay da yanımdaydı. Orada çalışıyordu. Kapıyı o açtırdı. Ben sonradan içeri sızdım.
Güvenlik görevlisini kim öldürdü?
Ben öldürdüm.
Doğruyu söylediğinizi, arkadaşınızı hapisten kurtarmak için yalan söylemediğinizi nereden bileceğiz?
4.350.654 dolar. Bu rakamı bizden başka bilen olamaz. Parayı dörde böldük. Serdar Tezcan, Eyşan Tezcan, Cengiz Atay ve Ali Kırgız. Kerpeten Ali diye de eklemeyi unutma. Biz yaptık. Dördümüz. Bu çocuk oyunundaki gibi oldu.
Serdar tasarladı, Eyşan yakaladı, Cengiz pişirdi, ben de kestim. Sonra afiyetle yedik dördümüz Ömer'i.
Niye?
Onu da mı anlatmam gerekiyor? Cengiz?
Uzun zaman oldu Ali abi.
Yok yok, tam zamanı. Ben de senden bahsediyordum.
Bugünün gazetelerini okudun mu?
8 sene sonra gazete oku diye mi arıyorsun Cengiz?
Özgürüz Ali abi. 8 yıl sonra ilk defa bugün özgürüz. Ali. Ali.
Ömer ölmüş.
Müjdeli haber mi aldınız?
Hayır. Ölüm haberi aldım. Bitti mi artık Ali? Bitti.